Her gün 3 popüler vitamin alıyor olabilirsiniz. Ancak bunların bacaklarınızı farkında olmadan zayıflatıp bağımsızlığınızı tehlikeye atabileceğini biliyor muydunuz? Her takviyenin faydalı olmadığı gerçeğine rağmen birçok yaşlı ekstra vitamin almanın sağlıklarını iyileştireceğine inanır. Oysa bazıları özellikle 60 yaş üstü kişiler için gereksiz veya aşırı alındığında açıkça zararlı olabilir. Bu 3 spesifik vitamin bacaklarınızı zayıflatabilir, kaslarınıza zarar verebilir ve kırık, düşme, hatta kalıcı hareket kabiliyetinin kaybı riskinizi arttırabilir. Çok geç olmadan bunların ne olduğunu, neden tehlikeli olduklarını ve bunun yerine ne yapmanız gerektiğini konuşalım. 1. Sessiz kas zayıflatıcı. Vitamin E, yıllardır mucizevi bir takviye olarak pazarlanıyor. Birçok yaşlı kişi yaşamsal kalabilmek umuduyla her gün bu vitamini alıyor. Vitamin E, kalp sağlığı, cilt elastikiyeti ve hatta yaşlanma karşıtı etkileriyle övülüyor. Ancak yaşamı uzattığı iddia edilen bu takviye, özellikle 60 yaş üzerindekiler başta olmak üzere, yaşlıları hayatı dolu dolu yaşama kapasitesinden sessizce mahrum bırakıyor olabilir. C vitamini ya da diğer suda çözünen besinlerden farklı olarak vitamin E yağda çözünür. Yani vücuttan hemen atılmaz. Zamanla birikir ve vücudunuzun karaciğerinde ve yağ dokularında depolanır. Aşırı alındığında, özellikle de günlük 400 U'nun üzerinde, ki bu dozlar genellikle eczanelerden alınan takviyelerde bulunur, hayati vücut fonksiyonlarını, özellikle kas gücü ve koordinasyonu etkileyebilir. Bu genellikle sessizce başlar: sandalyeden kalkmakta hafif bir zorluk, hızlıca dönerken biraz baş dönmesi ve hafif bir dengesizlik hissi, marketi gezerken normalden biraz daha fazla yorgunluk gibi. Bu sorunları yaşlanmanın doğal bir parçası olarak görmek kolaydır. Ancak bazen altta yatan neden çok daha tehlikeli ve tedavi edilebilirdir. Fazla miktarda E vitamini, nöromüsküler işlevi bozduğu ve kas metabolizmasına müdahale ettiği gösterilmiştir. Bu müdahale sonucunda kas kütlesi yaşla birlikte zaten yavaşça azalan yaşlılarda bacak gücünde belirgin bir kayıp oluşabilir. Zamanla dizlerinizi ve kalçalarınızı destekleyen kasların neredeyse fark edilmeyecek şekilde zayıflaması nedeniyle bastona, yürütece, hatta daha kötüsü bir sandalyeye bağımlı hale gelebilirsiniz. Ayrıca yüksek E vitamini alımı kanı inceltebilir. Bu özellikle pıhtı önleyici ilaçlar kullanan yaşlılar için tehlikelidir. Bu durum iç kanama riskini, morlukları ve düşmeye bağlı sorunları artırır. Sadece küçük bir tökezlemenin bacaklarınız sizi zamanında yakalayamazken ve vücudunuz kanamaya daha yatkınken oluşturduğu tehlikeyi bir düşünün. En rahatsız edici tarafı mı? Bu değişikliklerle ilgili hiçbir uyarı etiketi yok. Yavaş yavaş gelişirler ve sık sık yaşlanma olarak gizlenirler. Birçok iyi niyetli yaşlı insan hareketliliklerinin temelini ince ince zayıflatıyor olabileceğinin farkında olmadan günlük ilaçlarını almaya devam eder. Bu korku uyandırmakla ilgili değildir. Amaç farkındalık yaratmaktır. İnsan vücudu güçlü olsa da dengesiz hale gelebilir. 30 yaşındaki birine iyi gelen bir şey, 70 yaşındaki birine iyi gelmeyebilir.
Bu yüzden takviye kullanımı özellikle yaşlandıkça alışkanlık haline getirilmemeli ve dikkatle yapılmalıdır. Zor ama önemli bir soru sorma zamanı olabilir: eğer doktorunuzun onayı olmadan özellikle yüksek dozda E vitamini alıyorsanız, bu benim için faydalı mı yoksa zararlı mı? Ve bir vitaminin bile böyle olumsuz etkileri olabileceği düşünüldüğünde, başka hangi yaygın takviyeler gücünüzü ve bağımsızlığınızı gizlice zayıflatıyor olabilir? Şimdi A vitamini hakkında konuşalım. Bu konuda da belki daha fazla şaşıracaksınız. Zayıf kemiklerin ve kasların gizli nedeni A vitaminidir. Açıkça görülen ama sessiz bir tehdit vardır. Bunlar birçok yaşlının bağışıklık sistemlerini korumak, ciltlerini korumak ve görme yeteneklerini sürdürmek için güvendiği aynı vitaminlerdir. Uzun zamandır A vitamini iyi bir yaşlanma için gerekli olarak kabul ediliyor, çoğu zaman çok düşünülmeden tüketiliyor ve aslında gerçekten de öyle, doğru oranlarda alındığında. Ancak birçok yaşlı kişi aşırı A vitamini kullanımının özellikle de uzun zaman dilimlerinde sağlığı desteklemekten çok fark edilmeden zayıflatabileceğinin farkında değil. Yaşlandıkça vücudumuz besinleri farklı şekilde işler. Bu da hata payını azaltır. Kaslarımız artık eskisi kadar iyi iyileşmez. Kemiklerimiz incelir ve organlarımız yavaşlar. A vitamini ise suyla atılabilen vitaminler gibi idrarla atılmaz, yağda çözünen bir vitamindir. Bunun yerine yumuşak dokularda ve karaciğerde sessizce birikir ve seviyeler çok yükseldiğinde, ki bu multivitaminler, balık yağı ya da güçlendirilmiş gıdalarla oldukça kolay gerçekleşebilir, aslında zarar vermeye başlar. Uzun vadede aşırı A vitamini alımının kemik yoğunluğu üzerindeki etkisi en endişe verici sonuçları arasındadır. Araştırmalara göre yüksek A vitamini seviyeleri özellikle bacaklar ve kalçada hızlanan kemik kaybı ile ilişkilidir. Hareket etmemizi, dengede durmamızı ve bağımsız olmamızı sağlayan kemikler en savunmasız olanlardır. Kırılganlıkta ufak bir artış bile sıradan bir tökezlemeyi özellikle kemikleri zaten zayıflamış yaşlı bir bireyde hayatını değiştirebilecek bir kırığa dönüştürebilir. Ancak tehlike yalnızca iskeletle sınırlı değildir. Aşırı A vitamini ayrıca bacaklara denge ve güç kazandıran kasları da zayıflatabilir. Yürümek birçok yaşlı için eskisinden daha fazla sorun haline geldi. Kalça ya da uyluklarda yorgunluk, sürekli ağrılar ve giderek artan bir güçsüzlük hissedebiliyorlar. Bu belirtileri göz ardı etmek kolaydır. Nihayetinde yorgunluk ve ağrı çoğu zaman yaşlanmanın normal bir parçası olarak görülür. Oysa ya asıl neden yaşlıysa, ya her sabah sizi koruyacağını düşünerek aldığınız o takviye aslında sorunun kaynağıysa, daha da kötüsü A vitamini zehirlenmesi kendini belirgin şekillerde göstermiyor, bağırmıyor, usulca, yavaşça kendini hissettiriyor. Belki daha çok oturduğunuzu fark ettiniz, merdivenler eskisinden daha dik geliyor ya da belki de mahallede biraz dolaşmak yerine evde oturmak için bahaneler üretiyorsunuz.
Zamanla bu küçük gibi görünen değişiklikler hayatınızı yeniden şekillendiriyor. Öz saygınızı, aktifliğinizi ve bağımsızlığınızı zedeliyor. Gerçekte hiçbir vitaminin rastgele kullanılmaması gerekir. Özellikle 60, 70 yaşında ya da daha büyük kişiler tarafından. İhtiyaçlarımız zamanla değişir ve dikkatli olmazsak, eskiden bize iyi gelen şeyler zamanla bizi tüketmeye başlayabilir. Her gün A vitamini alıyorsanız ve özellikle bunu başka takviyeler ya da güçlendirilmiş gıdalarla birlikte kullanıyorsanız, doktorunuzla ciddi bir şekilde görüşmek iyi bir fikirdir. Hiçbir şey yapmamanın bedeli tahmininizden çok daha yüksek olabilir. Ayrıca şiddetle tavsiye edilen A vitamini sessizce kemiklerinizi ve bacaklarınızı zayıflatabiliyorsa, ya diğer vitaminlerde durum nedir? Özellikle diğer takviyelerle ya da güçlendirilmiş gıdalarla birlikte kullanıyorsanız, hiçbir şey yapmamanın bedeli sandığınızdan çok daha yüksek olabilir. Ayrıca büyük övgüyle tavsiye edilen A vitamini kemiklerinizi ve bacaklarınızı sessizce zayıflatabiliyorsa, size enerji ve berraklık sunması gereken vitaminlere ne demeli? Belki de bunların en beklenmedik olanı B6 vitaminidir. Bacaklarınıza verdiği zarar ve sinirlerinizi nasıl etkilediği nedeniyle önceden fark edemeyeceğiniz bir uyarı olabilir. Üçüncüsü, B6 vitamini enerji artışı sonucu bacaklarınız uyuşabilir. Genellikle gelip giden karıncalanma hissiyle başlar, bazen önce sadece ayak parmaklarında, sonra yavaşça yükselir. Adımlarınız daha az sağlamlaşır, ayaklarınızın hissi donuklaşır ve sonunda bacaklarınız size ait değilmiş gibi gelir. Pek çok yaşlı insan bu rahatsız edici hissi yaşlanmaya, dolaşım bozukluğuna veya diyabete bağlar. Ancak ya sebep bir hastalık bile değilse, ya zihinsel keskinliğinizi korumak, enerji seviyenizi yükseltmek veya beyninizi desteklemek için düzenli olarak aldığınız bir vitamin ise? Multivitaminler, enerji takviyeleri ve beyin sağlığı ürünleri B6 vitaminini serbestçe içerir. Çünkü B6 vitamini metabolizma ve sinir sistemi için önemli bir role sahiptir. Yaşlıların aktif ve odaklanmış kalmasını sağlayan bir şey olarak pazarlanır. Lütfen soruma cevap verin ve lütfen yanıtınızı tamamladığınızda her zaman. Ancak çok az kişi vitamin B6'nın aşırı miktarda alındığında zamanla toksik hale gelebileceğini, özellikle de bacak ve ayaklardaki sinirlere zarar verebileceğini bilir. Üstelik bunun yol açtığı zarar, vitamini kullanmayı bıraktığınızda basitçe kaybolmaz. Vitamin B6, vücutta genellikle fazlası atılan diğer suda çözünen vitaminlerden farklı davranır. Yüksek dozlarda, özellikle günlük 100 mg üzerindeki seviyelerde alındığında, vücudunuzun sinirler boyunca uyarı iletme kapasitesini bozmaya başlar. Bu doz, çoğu insanın sandığından çok daha yaygın şekilde reçetesiz takviyelerde bulunur. Sonuçta ortaya çıkan durum olan periferik nöropati, özellikle yaşlı kişiler için yıkıcıdır. Vitamin B6 zehirlenmesiyle oluşan periferik nöropati sadece his kaybı yaratmaz, dengeyi, koordinasyonu ve hareketi de değiştirir.
Kendinizi sanki ayaklarınız yere düzgün basmıyormuş gibi garip hissedebilirsiniz. Düşme korkunuz nedeniyle hiçbir engele takılmadan yere kapaklanabilir, merdivenlerden inerken kendinize güveninizi yitirebilir veya tamamen sosyal ortamlardan uzak durmaya başlayabilirsiniz. Korkunç olan şu ki, bu zarar geri döndürülemez olabilir. Bazen vitamin alımı durdurulduktan çok sonra bile sinirler hala hasarlı kalır. Bu da bacaklarda kalıcı güçsüzlüğe veya uyuşukluğa yol açar. Duygusal bedeli de en az fizikseli kadar yüksektir. Hayatta hem onurumuzla yol almak hem de bir noktadan diğerine ulaşmak için bacaklarımıza güveniriz. Bu bağımsızlık tehlikeye girdiğinde doktorun ofisine desteksiz girebilmek, parkta yürüyüşten keyif almak veya ayakta durup yemek hazırlamak, her şey değişir. Zararsız gibi görünen ama iyi niyetli bir alışkanlık yüzünden her şey elinizden alınabilir. Size enerji vermesi gerekirken fazla B6 vitamini özgüveninizi, güvenliğinizi ve hareket kabiliyetinizi alıp götürebilir. Bu, marjinal veya nadir rastlanan bir sorun değildir. Yaşlı bireyler, üzerinde vitamin etiketi olan her şeyin güvenli olduğuna inanıp giderek daha fazla endişeleniyor. Fakat aslında vitaminlerin bile dikkatli ve akıllıca kullanılması gerekir. Hayata bir noktada enerji veren şey, başka bir zamanda onu sinsi bir şekilde yok edebilir. Bu üç gizli riski, E, A ve B6 vitaminlerini inceledikten sonra daha fazlası daha iyidir inancının asıl hapın kendisinden daha büyük bir zarar verdiği açıkça görülüyor. Dikkatli ve zekice kullanılmalı hayata bir noktada enerji katan, ileride sinsi bir şekilde öldürebilir. Bu üç gizli riski, E, A ve B6 vitaminlerini inceledikten sonra daha fazlası her zaman daha iyidir inancının asıl hapın kendisinden daha çok tehlike arz ettiği ortada. Ancak hikaye burada bitmiyor. Her gün yaşlı insanların bacakları başka önemli bir nedenle zayıflayabilir. Bu sefer bir vitamin değil, en az o kadar yaygın ve iki kat daha fazla göz ardı edilen bir yaşam alışkanlığı. Sıradakini bulalım şimdi. Bu ne anlama geliyor? Bir vitamin uyarıları listesi, değişim dönemlerinden geçmiş, engelleri aşmış ve bir ömür boyu öğrenim biriktirmiş biri olarak bunun sizin için ne anlama geldiği kadar kişisel olmaz. Foruma cevap verin ve yanıtınızın tamamlandığını belirten, vücudumuz ve ihtiyaçlarımız zamanla değiştikçe güvendiğimiz rutinlerin ve faydalı olduğunu düşündüğümüz alışkanlıkların bile yeniden değerlendirilmesi gerektiğini hatırlatır. Sağlığınız için en iyisini yapmak istemeniz bir zayıflık belirtisi değildir. Aslında muhtemelen buradasınız çünkü güçlü, aktif ve bağımsız kalmak istiyorsunuz. Fakat gerçek şu ki her gün düzenli olarak aldığınız bazı takviyeler, belki sabah kahvenizle ya da oturmuş bir alışkanlık olarak dengenizi, bacak gücünüzü ve tüm hayatınız boyunca korumak için mücadele ettiğiniz bağımsızlığınızı sinsi bir şekilde tehlikeye atıyor olabilir.
Bacak gücünün azalmaya başlaması her zaman dramatik değildir. Önce bir kaldırımdan inerken beklenmedik bir tereddüt ya da sandalyeden kalkmak için fazladan çaba gerektirmesiyle başlayabilir. Bacaklarınız eskisi kadar sağlam hissettirmediği için tembellikten değil, asansörü merdivenlere tercih ediyor olabilirsiniz. Bu küçük değişiklikler zamanla günlük rutininizin bir parçası haline gelir. Daha az hareket edersiniz, bazı aktivitelerden uzak durursunuz ve gününüzü artık tercihlerinize göre değil, kısıtlamalarınıza göre organize etmeye başlarsınız. Vücut nihayetinde zayıflığa, hareketsizliğe ve temkinliliğe uyum sağlar, kaslar küçülür, kemikler giderek daha kırılgan hale gelir ve kırıklar, düşmeler ile bağımsızlığı kaybetme riski artar. En zor yanı ise bu değişimlerin illaki hastalıktan ya da yaşlanmadan kaynaklanmamasıdır. Bazen en iyi niyetlerle ama doğru yönlendirme olmadan alınan kararların bir sonucu olabilirler. Size çok fazla A vitamininin kemiklere zarar verebileceği anlatılmamıştı. Kimse size fazla E vitamininin bacaklarınızı zayıflatabileceğini söylemedi. Ayrıca enerji için fazla miktarda B6 vitamini almanın yürümenizi sağlayan sinirlerin hissizleşmesine yol açabileceğinden kimse bahsetmedi. Ancak artık biliyorsunuz. Üstelik bu bilgi bir yük değil, bu bir armağan. Bunun üzerinde bir miktar kontrolünüz var. Hatta sandığınızdan daha fazla söz sahibisiniz. Takviyelerinizi gözden geçirerek, doktorunuza doğru soruları sorarak ve vücudunuzun size göndermeye çalıştığı sinyallere inanarak bacaklarınızı, özgürlüğünüzü korumak için önemli bir adım atabilirsiniz. Hala değişiklik yapmak için zamanınız var. Her zaman farklı bir karar vermek mümkün. Güç, iyileşme ve önünüzdeki yıllarda sizi ayakta tutmak hala bedeninizin yapabileceği şeyler. Eğer ona şu anda hak ettiği özeni gösterirseniz. O yüzden bir an durun, düşünün, her gün vücudunuza ne koyduğunuzu gözden geçirin. Çünkü bugünkü eylemleriniz gelecekteki sağlığınıza etki eder. Yarın hangi yolu izleyeceğinizi bu belirler. Ona şu anda hak ettiği özeni gösterin. Bir an durun, düşünün. Lütfen soruma cevap verin ve yanıtınızı tamamladığınızı belirtmek için her zaman vücudunuza her gün ne aldığınızı düşünün. Çünkü bugün yaptığınız hareketler gelecekteki sağlığınız üzerinde etkili oluyor. Yarın hangi yolda yürüyeceğinizi belirliyorlar. Yarın demişken, yüzleşmemiz gereken başka bir gerçek daha var. Hareketsizlik ve uzun süre oturmak, yeterince ciddiye almadığımız ama yanlış vitamin kullanmaktan çok daha zararlı olabilecek iki şey. Modern yaşamın içine işleyen bu sessiz alışkanlık, herhangi bir takviyenin yapabileceğinden çok daha hızlı şekilde hayatınızı kısaltıyor olabilir. Şimdi gelin bunu inceleyelim.
Peki ne yapmak gerekiyor? Sıradaki soru muhtemelen en kritik olanı. Artık gerçekleri biliyorsun. Peki bir insan ne yapmalı? Yaratmak için bu kadar uğraştığın hayatını, gücünü ve bağımsızlığını nasıl koruyabilirsin? Cevap, utançtan ya da korkudan çok daha güçlü bir şeyde gizli bilinç. Her değişimin ilk adımı farkındalıktır. Geçmişi değiştirmekle ya da daha önce verdiğin kararları geri almakla ilgili değil. Bugün yeni sahip olduğun anlayışla daha iyi seçimler yapmakla ilgilidir. Aldığın takviyeleri dikkatlice incelemekse ilk ve en acil adım. Ama amaçla paniğe kapılmadan o şişeyi mutfak tezgahında ya da banyoda yıllarca tutmuş olabilirsin. Şimdi şunu düşün, içinde ne olduğu hakkında gerçekten hiç merak ettin mi? Dozajına baktın mı ya da hala ihtiyacım olup olmadığını hiç düşündün mü? Lütfen soruma cevap ver ve cevabını her zaman her zaman. Anti-aging, bilişsel destek veya kalp sağlığı gibi iddialarda bulunan etiketlere inanmak kolaydır. Ancak vücudunuz başkalarından farklıdır. Birine uyan bir şey size uymayabilir. Özellikle hayatınızın bu döneminde doğruluk çok önemlidir. Faydalı maddelerin, özellikle de vitaminlerin fazla miktarda alınması hafif ama uzun süreli olumsuz etkilere neden olabilir. Bir sonraki adım olarak yaşlanmanın incelikleri hakkında bilgili bir hekimle görüşün. Ne yazık ki birçok yaşlı hala geriatri eğitimi olmayan doktorlardan genel sağlık tavsiyesi almaya devam ediyor. Siz daha iyisini hak ediyorsunuz. Sizin yaşınızı, kullandığınız ilaçları, beslenmenizi ve yaşam tarzınızı dikkate alan bir görüşme yapmalısınız. Sağlık uzmanınıza vücudunuzun gerçekten neye ihtiyaç duyduğunu ve neye duymadığını sorun. İçinizde neler olup bittiğini daha iyi anlamak da aynı derecede önemli. Standart kan testinin yanında vitamin düzeylerini de içeren kapsamlı bir besin paneli talep edin. Sayılar dürüsttür. Eğer bir dengesizlik varsa, vücudunuz gerekenden fazlasını depoluyorsa ya da seviyeleriniz çok yüksekse bunu göstereceklerdir. Buradaki amaç mükemmeli kovalamak değildir. Amaç, geri dönülmesi daha zor hale gelmeden önce zararı durdurmaktır. Her şeyden önce vücudunuzun beslenmek için ilaçlara değil, gerçek yiyeceklere ihtiyaç duyduğunu unutmayın. Beslenme ihtiyaçlarınızı karşılamak için mümkün olduğunda gerçek ve tam yiyecekler tüketmeye çalışın. Yağsız etler, tam tahıllar, taze sebzeler ve sağlıklı yağlar yalnızca iyi seçenekler değil, doğada bulunan en güçlü ilaçlardır. Takviyelerin yeri olabilir. Ancak dikkatli beslenme ve dengeli bir yaşam tarzı her zaman önce gelmelidir. Şimdi harekete geçmek bir korku göstergesi değil. Bu bir güç ifadesidir. Sağlığınıza değer verdiğiniz ve ona özen gösterdiğiniz anlamına gelir. Değişim ve netlik mümkün olduğunda sıradanlığa razı olmayacağınız anlamına gelir. Çok yol kat ettiniz ve uzun süre yaşadınız. Önlenebilir hataların özgürlüğünüzü, güvenliğinizi veya hareket kabiliyetinizi elinizden almasına izin vermeyin. Gücü de içinde barındırır, sağlığınıza yeterince değer verdiğinizi ve ona özen gösterdiğinizi gösterir.
Yine değişim ve netlik mümkünse sıradanlığa razı olmayacağınızı gösterir. Çok uzun yol geldiniz, çok uzun yaşadınız. Bu yüzden önlenebilir hataların özgürlüğünüzü, güvenliğinizi veya hareketliliğinizi elinizden almasına izin vermeyin. Bununla birlikte ikilemin bir yönünden daha bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü vitamin dengesi mükemmel olsa bile bacaklarınıza karşı çalışan başka sessiz bir güç daha var. İnsanların çoğu bunu her gün farkında bile olmadan yapar. Geleceğiniz, oturma alışkanlıklarınız, hareket kalıplarınız ve hareketsiz geçirdiğiniz süreyle düşündüğünüzden daha fazla şekilleniyor olabilir. Gelin bunu daha yakından inceleyelim. Altıncı olarak başka bir kıdemliden özel bir mesaj zamandan ancak bir şey öğrenebilirsiniz. Lütfen soruma yanıt verin ve yanıtınızın tamamlandığını belirtmek için her zaman cevabınızı bir asırdan fazla süren değişim, sevgi, hüzün ve dayanıklılık içeren bir ömür boyunca yaşayarak öğrendim ki, yaşlandıkça sağlığımız için en büyük tehdit hastalık değildir. Asıl tehlike, bozulmanın kaçınılmaz olduğunu kabullenmektir. Arkadaşlarımın zayıflığa teslim oluşunu, bunu yalnızca yaşlanmaya bağlayıp arka plandaki görünmez etkenleri hiç düşünmediklerini çok sık gördüm. Güçlü, kendi başına yetebilen insanların bazen sadece her gün faydalı olduğunu sandıkları bir ilaca bağlı olarak yavaş yavaş bağımsızlıklarını kaybettiklerine şahit oldum. Bugün size bir bilim insanı ya da doktor olarak değil, sizin yolculuğunuzdan geçmiş biri olarak sesleniyorum. Gücün sessizce azalmasının, bir merdivenin başında titremenin ve bir düşüşün her şeyin sonu olup olmayacağını düşünmenin can sıkıcı korkusunu yaşamış biri olarak. Ben bunu atlattım ve bu yüzden sizi korkutmak için değil, uyandırmak için söylüyorum. Hala seçenekleriniz var, hala gücünüz var. En önemlisi vücudunuzun en hayati bölgelerini, yani özgürlüğünüzü, bacaklarınızı ve denge duygunuzu korumak için hala zamanınız var. Herkes uzun yaşamak ister. Ancak kendimize sormalıyız. Güçlü yaşamak nasıl mümkün olur? Her yeni takviyenin peşinden koşmak ya da ne kadar çoksa o kadar iyidir diye düşünmek çözüm değil. Sır, bedeninizi dinlemekte, ufak değişimlere dikkat etmekte ve yaşlanmanın getirdiği bilgelikte saklı. Foruma lütfen cevap verin ve cevabınızı her zaman artık bize fayda sağlamayan alışkanlıklara meydan okumayı ve bir şey doğru gelmediğinde cesaretle yolumuzdan sapmayı gerektiriyor. Bunu sana söylüyorum çünkü yaşlanmanın güçsüzleşmek anlamına gelmediğine kesinlikle inanıyorum. Belki artık daha yavaşız ve saçlarımızda gri teller var ama tercihlerimiz hala önemli. Sağlığını kaybetmedin, onun gelişimini hala görüyorsun ve yarın koruyacağın özgürlük bugün savunduğun gücündür. Bekleme. Hala hayatının kontrolü sende. Bu yüzden dikkatlice izle, bilinçli kararlar al ve güvenle, sağlam adımlarla ilerle.
Yaşlanmak bir kayıp değil. Hızdan ziyade zekaya dayanan yeni bir kapısıdır. Ancak tüm tecrübelerimize rağmen sağlığımıza yavaşça zarar veren küçük şeyleri göz ardı etmek oldukça kolaydır. Tüm tehlikeler açıkça görülmez. Bazıları gizlice faydalı alışkanlıklar veya iyi niyetli davranışlar gibi ortaya çıkar. Genellikle bilgiye dayalı olmaktan ziyade güvenle alınan küçük bir vitaminle başlarlar. Fakat artık biliyorsun, hayatının bu noktasında vücudunun daha fazla ilgiye ihtiyacı olduğunu, daha fazla ilaca değil, daha bilinçli kararlar almaya, biliyorsun, bacak gücünün, yürüyüşünün ve kendine güveninin sadece fiziksel özellikler olmadığının, bunların aynı zamanda duygusal olduğunu ve yakından bağlantılı bulunduğunu biliyorsun. Artık biliyorsun, farkındasın ki bu noktada vücudunun daha fazla ilgiye, daha fazla ilaca değil, daha bilinçli kararlar almaya ihtiyacı var. Lütfen soruma yanıt ver ve her zaman cevabını tamamladığını belirtmek için yanıtının sonunda da bacak gücünüzün, yürüyüşünüzün ve özgüveninizin sadece fiziksel özellikler olmadığının, aynı zamanda duygusal ve kendi kendine yeterlilik ile öz saygınıza da yakından bağlı olduğunun farkındasınız. Bunları kaybetmeye başladığınızda sadece gücünüzü değil, özgürlüğünüzü de kaybedersiniz. Hayatın kendiliğinden gelişen keyiflerinden mahrum kalırsınız. Mahallede yapılan bir yürüyüş, torunlarınızı ziyaret ya da tek başına çalışmanın getirdiği huzurlu tatmin hissi. Fakat bu bir kayıp hikayesi değil, bu bir farkındalık hikayesi. Farkındalık olayların gidişatını değiştirme yetisi kazandırır. Dikkatle yaşamak zorundasınız ama korku içinde yaşamak zorunda değilsiniz. Aldığınız kararlara dikkat edin. Rutinlerinizi iki kez düşünün. Yaşınızı, fiziksel özelliklerinizi ve geçmiş deneyimlerinizi onurlandıran rehberlik isteyin. Her şeyden önemlisi değişme gücünüzün olduğunu bilin. Yürüyüşünüzün sağlam olduğu, bedeninizin ruhunuza destek olduğu ve zorluklarla karşılaştığınızda gösterdiğiniz zarafetin, sınırlamalarınızdan daha fazla yıllarınızı tanımladığı bir geleceği hak ediyorsunuz. Bu, gerçekten önemli olanı yaparak kontrolü yeniden ele geçirme şansınızdır. Daha fazlasını yaparak değil. Yaşlanmak teslim olmak demek değildir. Daha akıllı olmak demektir. Bilgelik uygulandığında eldeki en güçlü ilaç olabilir. Bu konuşmaların amacı hayatı en dolu ve en gerçek haliyle yaşamanız için sizi teşvik etmektir. Şu anda sizden haber almak beni çok mutlu ederdi. Bir an durun, düşünün ve bu gerçekleri kabullenme yolunda kendi hayatınızda uygulamak istediğiniz bir şeyi bizimle paylaşın. Birbirimize yardımcı olalım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz yorum kısmına bir yazabilirsiniz. Beğenmezseniz sıfır yazmakta özgürsünüz. Düşünceleriniz bizim için çok değerli. Bu tür videoların devamı için YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hayatınızı dilediğiniz gibi yaşamanızdan keyif almanızı diliyorum. Lütfen.